Evet, dün kabine toplantısının ardından millete seslenen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tüm memurlarımızın ek göstergelerinde 600 puanlık bir yükseltmeye gitmeyi kararlaştırdık dedi. Bu artış memur ve memur emeklilerin beklentisini karşıladı mı? Görüşmelerin ilk bölümüne katılan Memur-Sen Genel Başkanı Sayın Ali Yalçın Ankara stüdyomuzda konuğumuz gün ortasında. Sayın Yalçın merhaba, gün ortasına hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Geçtiğimiz hafta da sizinle bir yayın yapmıştık. O zaman detaylar paylaşılacak, açıklanacak denmişti. Dün de açıklama geldi. Ben en baştan sorayım. Tatmin edici bir düzenleme mi geldi Sayın Yalçın?
Bir defa açıklama tamamen tatmin etti şeklinde cümle kurmak doğru olmaz. Ama açıklama memnuniyet oluşturdu. Şu açıdan biz ek gösterge tartışmasına başladığımız günden bugüne kadar tüm kamu görevlilerini, tüm memurları bu anlamda ifade ediyorduk ve kapsayıcı olması gerektiğini, herkese dokunması gerektiğini ve herkesin kendisini içerisinde bulması gerektiğini ifade ediyorduk. Bu açıdan kapsayıcı bir çalışma. Hepsini kuşatması dolayısıyla reformist bir çalışma ama iyileştirmeye açık alanları var, geliştirmeye yönelik kısımları var. Adalet ve hakkaniyet boyutuyla memnuniyeti artırmaya yönelik atılması gereken adımlar var. Bu boyutuyla da bundan sonraki kısmında mutlaka meclis kısmında gerekli görüşmeleri yapacak, gerekli mücadele yapacak ve elimize gelen katkıyı sunmaya devam edeceğiz. Bu son kısmında açıklanan kısmıyla alakalı baktığımız zaman herkesin 600 puan ek göstergesini yükseltmiş olmak olumlu bir adım, önemli bir adım.
Ali Bey, aslında bu sohbette çok sözünüzü kesmeden devam etmenizi rica edeceğim ama sizinle yayın yapacağımızı da duyurduğumuzdan bu yana çokça mail de geldi, sosyal medya üzerinden de sorular geldi.
Fakat yeterli.
Acaba ne olacak, benim maaşım şu kadardı, ne kadara yükselecek vesaire. Bununla beraber halihazırda yine düzeltme bekleyenler de var. Her memura ve emeklisine 600 puanlık bir artış geldi. Bunu bir netleştirelim mi? Burada bir kafa karışıklığı var galiba.
Evet, şimdi mevcut maaş artışında 19.78 demektir 100 puanın karşılığı, 100 puan. 600 puansa bunu yuvarlak hesap 120 ile sayabilirsiniz. 120 puan, 120 TL artış demektir. 600 puanın maaştaki karşılığı. Fakat emekli kesenekleri boyutuyla da karşılıklı mahsuplaşma yapıldığı için bu bazen maaştan ekstra kesintiye de sebebiyet verebilir. Bazılarından maaşa ilave şeklinde de gelebilir. Bu tamamen teknik hesap. Şeyde de Ek göstergelerle beraber tazminat yansıtma oranlarını yükseltin diye bizim çağrımız vardı. Tazminat yansıtma oranlarında da her 5 puanın karşılığı yuvarlak hesap 3500 lira emekli ikramiyesinde bir artış demektir. Bu açıdan biz ek göstergelerle birlikte tazminat yansıtma oranlarında da yükseltme yapılarak burada adalet ve hakkaniyet sağlanabilir diye ısrarla cümle kurmuş ve teklifimizi bunun üzerine bina etmiştik. Bu açıdan tazminat yansıtma oranlarında da iyileştirmenin yapılmasına ihtiyaç var. Şu ana kadarki yapılan açıklamada o kısmı göremedik. Onun için meclise sunulacak taslak son derece önemli. Bütün detaylarıyla üzerinde konuşabilmek açısından meclise sunulacak taslak önemli. Henüz bir taslak yayınlanmadı.
Evet.
Sadece bu konuda kuşatıcı oldu. Herkese 600 TL artış oldu ve bazı meslek gruplarında ki ifade edilmişti 2018'de Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından, özellikle Cumhurbaşkanımıza bu açıdan teşekkür ediyoruz. Biz yıllardır ek göstergelerin artırılmasına ilişkin bir mücadele sürdürüyoruz ve toplu sözleşmelerde de bu konuda hep başat konuların içerisinde saydık bunu. Ama Cumhurbaşkanımızın 2018'de 4 meslek grubu üzerinden ifade ettiği vaat ve taahhüt doğrusu bizim bu anlamda mesafe almamızı, işimizi kolaylaştırdı. Ondan sonra da devam etti bizim çalışmamız ve biz en son toplu sözleşmede kamu işverenle beraber bir araya gelerek yetkili konfederasyon olarak, paydaş olarak bu konuya ilişkin bir çalışmanın yapılması ve 2022 yılı içerisinde sonuçlandırılması konusunda bir karar almıştık. Bu karar gereği iki toplantı yapıldı. 12 ayrı mutfak için bizi çağırdı ve dinlediler.
Evet.
Bütün hizmet kollarımızı dinlediler. Ama bu konuda karşı olarak nasıl bir teklif geliştirdiler ve sunacaklar, o konuyu müzakere etmeden bu konuda bir müjde olarak ifade edildi. Bunu da anlayışla karşılıyoruz.
Hayır, sizin üçüncü toplantı olarak bahsettiğiniz toplantıydı değil mi Sayın Yalçın? Üçüncü bir toplantıydı bahsettiğiniz.
Evet, yani üçüncü toplantı 10 Mayıs'ta olacaktı. 10 Mayıs'ta olmadı. Tercihen biz beklentileri aldık ve kamuoyuna şu an bunu sunuyoruz şeklinde bir tercih yapılmış oldu. Buna da kendi çerçevesinde saygı duymak gerekir. Ama yapılan teklif şu an kamuoyuna açıklanan vaat boyutuyla baktığımız zaman evet kuşatıcı, kapsayıcı, bütün kamuyu ilgilendirmesi boyutuyla reformist ama yeterli değil.
Peki. Evet.
Geliştirilmesi gereken noktalar var. Mağduriyet üreten bu anlamda hususlar var. Bu konuda taslak yayınlandığı zaman taslak üzerinden konuyu geliştirme konusunda devam edeceğiz. Bir de tenakkuz var. Yani Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamasını ben özenle dinledim. Bu konuda Bazı meslek gruplarına ilişkin onların tümünü kapsayacak şekilde birinci dereceye yükselenler boyutuyla öğretmenlik meslek kanunundaki çerçeve dikkate alınmış. Bu boyutuyla evet, ama bu tüm kamu boyutuyla gibi ifade edildi. Bu konuda da bir kafa karışıklığı mı var bilemiyorum nedir mesela, ama metni bir görmek gerekiyor. Yani metni görülmeden, o yüzden bu konuda kurulacak cümleler bazen çelişki üretebilir. Keşke bu taslak, bu çalışma yukarıya çıkmadan paylaşılmış olsaydı. Bunun paylaşılmamış olmasının şu an kafa karışıklığı yaşanıyor.
Evet.
Bu açıdan birincisi burayı düzeltmemiz lazım. İkincisi de şöyle bir şey söz konusu.
Tamam.
Yardımcı hizmetler sınıfı gibi ek göstergesi olmayan kamu görevlilerine de biz sisteme dahil edilmesini ve en az 1500 ek göstergenin altında kalmayacak şekilde bir ek gösterge onlara da uygulanmasını, 20 puan da tazminat yansıtma oranının
Şimdi
verilmesini ifade etmiştik ama bu konuda da bazı cümleler kafa karışıklığına sebebiyet veriyor. Yani bu konu teklif edilmemiş gibi cümleler kuruluyor. Burada da bir bilgi yanlışı söz konusu. Sunduğumuz teklif ortada ve bakanlıkta bu teklifimiz bu açıdan 1500'ün altında olmamak şartıyla biz yardımcı hizmetler sınıfındaki çalışanlara mutlaka ama mutlaka ek göstergeye dahil edilsin ve ek gösterge verilsin. 20 puan da tazminat yansıtma oranları yükseltilsin şeklinde yaklaşmıştık.
şöyle Sayın Yalçın, zannediyoruz ondan sebeptir ki biraz önce dediniz ya biraz eksiklikler var. Tazminat konusuna da vurgu yaptınız. 3600'e dahil olmayan kesimler, onlardan da yine geliyor mesajlar, müsaadenizle lütfen aktaralım. Çünkü lütfen bizim de sıkıntımızı, derdimizi Sayın Başkan'a da Sayın Kamuoyuyla da paylaşalım. Örneğin kamu şefleri geçtiğimiz yayın yaptığımızda da yine bizlerle paylaşmışlardı. Orada da zannediyoruz bir dert, bir sıkıntı var. Belki dillendirmekte de fayda var. En azından daha ortaya çıkmamış bir metinden söz ediyoruz. Belki onun üzerinde de yapılacak bir çalışma söz konusu olabilir. Ne dersiniz?
Şeflerle alakalı 2200 ek göstergeden onlar 3000 göstergeye çıkarıldığı şeklinde açıklama yapıldı. Yani 800 puan yükseltildi ek göstergeleri şeklinde açıklama yapıldı. Fakat tabii dün TRT'de de Sayın Bakanımıza bu konuda bir soru soruldu. Yani bu vaatte bulunan meslek grupları içerisinde birinci dereceye ulaşanların onlara mı yoksa tüm kamuya mı? Yani genel idare hizmetler sınıfı ve diğer hizmet sınıfları gibi, o da tüm kamuya diyor cümle kullanıldı. Onun için diyorum ki burada farklı bir
Evet.
cümle var. Bunun bir defa aydınlatılması için şeyin görülmesi lazım. Taslağın meclise sunulacak tasarının mutlaka görülmesi lazım ki burada ne demek istediğini net olarak anlamış olalım. Ama şunu ifade edeyim. Biz tazminat yansıtma oranlarından verilebilecek puan artışının çok daha önemli ve kıymetli olduğunun altını bir kez daha çiziyoruz. Bu kısma ilişkin yine katkı sunmak için iyileştirmeye açık alanlara yönelik gayretimiz sürecek. Meclis aşamasında da komisyon aşamasında da genel kurul aşamasında da elimizden geldiği kadar bu konuyu muhataplarıyla başta Çalışma Bakanlığı olmak üzere görüşerek genel memnuniyeti artırmaya yönelik elimizden gelen gayreti ortaya koyacağız.
Yürürlüğe giriş tarihini geç buldunuz mu Sayın Yalçın?
Bu tabi bütçe planlamasıyla alakalı. Yani önümüzdeki yılın bütçesi yapılırken bu bütçe dikkate alınarak, bu mevcut oluşabilecek maliyet dikkate alınarak bu konuda bu tip bir yürürlük tarihi öngörülüyor anlaşılan. Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda da konuyu yakından takip edenler bilirler. Ocak 15 itibariyle bu konuda o da yürürlüğe girmiş olacak ve geçerlilik kazan. Yani 2023'ün ocağında yürürlük kazanmış olacak mali kısımlarla alakalı. Bu açıdan burada görülen şey yeni yapılacak 2023 bütçesini bu burada çıkacak maliyetler üzerine inşa etmek gibi bir sistematik öngörülüyor anlaşılan. Bu boyutuyla biz işin bu boyutuna çok fazla odaklanmıyoruz. Biz erkendir, geçtir.
Evet.
Sıkıntı yok. Bunun planlaması, mali planlamasını Maliye Bakanlığı, hükümet yapacaktır ama biz genelde herkesi kuşatan, kapsayan, nasıl ki 600 puan herkese yansıyacak şekilde adım atıldıysa herkesin bu anlamda beklentisini karşılayacak şekilde tazminat yansıtma oranlarında da iyileştirmeler yaparak bir genel memnuniyetin üretilmesini arzuluyoruz ve bütün gayretimiz de komisyon çalışmalarında da buydu. Bir de işte az önce ifade ettim. Ek göstergenin dışında olanlar bunun içine çekilsin, onların da ek göstergesi olsun ve 1500'ün altında olmasın diye ifade ettiğimiz kısmın 600 puan verilerek alındığı gözüküyor sistemin içerisine. Bu da önemli. 5 milyon 300 bin kişiyi ilgilendirmesi bu açıdan son derece önemli. Bunun için bir reformist çalışma diyorum.
Evet.
Hafife alınacak bir çalışma değil. Değersizleştirilecek, itibarsızlaştıracak bir çalışma değil. Ama mutlaka ama mutlaka geliştirilecek bir çalışma. Bunu buradan özellikle ifade etmek isterim.
Peki, biz de aynı temellere katılarak inşallah muhatabı olduğu tüm kesimleri, aileleri son derece tatmin eden, üzerinde de çalışmalar yine yapılarak sizin de eksikliklerini bizzat belirttiğiniz, bunlar da dahil edilse çok daha verimli olur dediğiniz noktalarda dahil edilerek inşallah yürürlüğe girer. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Yalçın, sağ olunuz değerli katkılar için.
Ben teşekkür ediyorum. Tekrar iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler, sağ olunuz.
Sağ olun.